Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Serdar kardeşimizin yanındayız. Davarı çıkarıyoruz. Davar yayılıma çıkıyor şu anda. Köpekler harika. Gel. Hangisi? Şeyde mi o? Gitti mi o köpek?
Dişi o aşağıdaki sarı ufak ufak tipli de kırma dişi ama davar hastası. Arkada davar ölse, davar kuzmasa başında bekliyor köpek.
Akbaşı tasmayı takmışsın.
He, senin şeyin köpeğin.
<laughs>
Onu tek başına göndereyim yetiyor davara.
Bu nereden denk geldi sana?
Onu Süleyman'dan aldım o lafadaki. O komşularında vardı ya iyi davarcı diye. Dişi.
Ha, şu bizim dediğimiz köpek.
He he, onu aldım.
Ha, o gün baktığımız köpek.
Onu aldım he.
Kim getirdi bunu?
Kendisi
Allah Allah.
ha, köpek kırma da ama bir davar gütüyor var ya köpek.
Gel bakalım gel. Kırma olabilir canım.
Ama çok iyi davarcı var ya köpek davar.
Davar hastası ha.
Aç ölse bile kapının önüne gelip yiyecek beklemez yani. Davarın yanına getirip yalını öyle veriyor.
Gel gel. Gel buraya gel. Gel. Dedim mi? <laughs>
Bırakma var ya.
Bırakmayla değişmiş köpeği. <laughs> Serdar işini biliyor tabii.
Ha bu da Vurgun'un oğlu bir yaşında. Efsane Vurgun Türkiye'nin.
Geç şöyle geç yanına. Kaldır bakayım bir. Kaç santim bu? Tahmini.
Valla işte şöyle yanına gelince belli olur. 80-82 vardır.
Ama daha bir yaşında değil mi?
Yani bir yaşında daha.
Bu da meşhur Vurgun'un oğlu.
Vurgun'un oğlu bunlar.
23 bin euroya satılan Vurgun'un oğlu.
Bunlar iki kardeş. Yukarıda da bir kardeşi var.
Köpek zaten Akif Metin de diyor ya. Yukarıdan çekince küçük görünüyor. Bak şöyle aşağıdan çektiğin zaman. Ama sen bak şimdi mesela aşağı dikiliyorsun bir de yukarı dikiliyorsun ya. O da fark ediyor.
Şöyle köpeğin yanına geçince belli oluyor ya.
Ama belli yani köpeğin. Baksana.
Kafadan belli köpeğin ya. Gel oğlum. Gel. Gel. Serdar bir diş yapısına baksak ya. Çok güzel.
Ha, genç köpek işte bir yaşlarında.
Genç daha genç. Aynen.
Davarlar kalmasın bunlar. Hadi.
Şeye bakalım. Yukarıdaki vurgunlara. Vurgunun bir kardeşi daha var bizde.
Yani bunlar da akbaş dişilerimizden.
Gel. Bu da dişi, bunu üreteceğiz arkadaşlar.
Bu da bir yaşlarında genç dişi daha.
Şimdi efsane akbaşımıza geçeceğiz şimdi. Ona çekeceğiz zaten. Bu
Ha, bu da büyük dişimiz.
yavrusu var bunun.
Bu gebe hamile dişi. Yavru yapacak 20-25 güne. Bu çok büyük yüksek dişi yani. Öyle Eskişehir akbaşlar gibi değil de biz akbaş diyor ama büyük.
Bu Anadolu beyazı gibi sanki.
Ha, büyük beyaz bunlar.
Gel. Gel kızım gel.
Bu dişi de 80 santim üstü yani. Bu da biraz meydancılık neyin de var bunda.
Köpek harika ya.
Boğuşçu dişi bu. Çok sert boğuşçu dişi. Yavru verimde çok garantili, iyi yavru verir.
Gel. Köpeğin zaten. Eskişehir Akbaşı gibi değil. Eskişehir Akbaşı benim hoşuma gitmiyor zaten.
Eskişehir akbaşlar biraz ufak tipli onlar.
Bu da vardır 80 ya.
80 üstü ya, bu bayağı yüksek dişi yani.
80 üstüdür.
Bu 20-25 günü var, yavru yapacak bu. Oradaki büyük erkek akbaş.
25 günü mü kaldı harbiden?
He, 25 günü var. Bugün ayın 23'ü mü?
Belli la karnında. Memeleri bırakmıyor.
20 günü var.
20 günü mü var?
He. 20 günden yavru yapacak.
Köpekler efsane.
Ha, bu da Anadolu çoban.
Biz de aldık tabi Serdar'dan 2 tane. <laughs>
Bu da Anadolu çoban köpeği.
Bu hangisiyle bu şeyle mi boğuştu yoksa?
Ha, bu akbaş dişine boğuştu. Bu da yüksek güzel dişi yani. Simit kuyruk. Şöyle bıraktığım zaman tam şöyle topluyor yani. Şöyle duruyor.
Aa.
Efsane bu kurtçu dişi yani. Davarcı bu da iyi davar bu da.
Anadolu çoban mı bu?
Anadolu çoban köpeği bu.
Şu kafasındaki maskeye baksana kafasındaki.
Ha, geçen boğuştu köpek akbaşıyla biraz yara aldı. Artık beraber bırakmıyorum. Tek tek bırakıyorum bunları.
Bu hangisi?
Bu da vurgunun.
Bu büyüğü mü?
Ha, aşağıdaki vurgunun kardeşi bu da. Yani yaş olarak büyük değil de boyu olarak büyük. İkisi de aynı kardeş yani. Bunlar Aksaray'dan geldiydi geçen sene.
Bu 84-85 santim var yani yüksek bu kardeşinden biraz.
Bu öbüründen biraz daha yüksek değil mi?
Bu biraz yüksek kardeş.
Bana da öyle geldi zaten. Onun bakışlar da çok sert ya.
Ya bu köpekler valla merakinden 1,5 senedir peşindeydik. En sonunda aldık. Nasip olursa üreteceğiz bunları.
Hemen şey bekliyorlar zaten. <laughs>
Ya bunlar da daha bir yaşını yeni geçti. Gördüğü köpeklere dalıp boğuşup. Bu köpeklerin boğuşma işi kanında var. Yani bazı insan böyle yetiştireceğim öyle diyor da.
Kaç dakika boğuşuyor bunlar?
Valla bunlar çok boğuşuyor ya, bıraksam bırakmayayım da birbirine.
Çok ciğerli bunlar ya. 40 dakika falan boğuşuyor diye biliyorum ben, değil mi?
Davara giden. Ha, bayağı boğuşuyorlar yani.
Çok ciğerli köpek.
Ya köpekler yazık diye fazla bırakmıyor ama görmediğimiz zaman boğuştuğunda adam gelip ayırmayınca ayrılmıyorlar yani.
Belli belli. Ayakları, basarları, her şey köpeklerin on numara.
Bir de köpeklerin anne babadan boğuşçuluk şey anne babadan geliyor yani. Bazı insan köpek öyle yetiştireceğim böyle yetiştireceğim diyor da anne baba kanında olmayınca
Tabi tabi kanında olacak, doğru söylüyor. Bakın bunun dişine bak. Genç köpek maşallah, dişlere bak.
evet, bir yaşını geçti bir iki ay.
<clears throat> Akbaş'a gidelim. Meşhur Akbaş'ımıza gidelim.
Meşhur Akbey çekelim.
Akbey'in hası. Bak yine geldi bana pire. Bu biraz çekingen, niye böyle? Yeni geldiği için mi bu?
O yeni geldi yine biraz çekingen köpek. Biraz da aldığım yerde köpek herhalde dövülmüş mü öyle açılır o köpek. Televizyon derisinden çek istersen.
Ben şey yapayım mı? Gel. Gel. Akbey. Akbey. İşte o. İşte o Akbey bu.
Ha bu da işte baba Akbey'imiz bu.
Geliyorum. <laughs> Akif Metin'in, Akif abinin bahsettiği, videolarında bahsettiği Akbey'imiz bu gençler.
Köpek de bayağı. İşte birçok yere, Türkiye'nin birçok yerine bunun yavrularını üretip verdim yani bayağı. Pek tanınma yok da ama bilen insanlar gelip bizden yavru alıyor, üretiyor. Akif Metin de, Akif abi de.
Bu şey Akif abideki Akbey'in ne oluyor bu?
Bu onun amcası olur. Bu amcası olur.
Amcası mı?
Bunun kardeşinin oğlu. O kardeş, bunun kardeşi de bendeydi. Bırak.
Şeyde bu badıcılara verdiği.
Ha, balıcılara vermiştim onu Sungurlu'ya.
Köpekteki sala bakın arkadaşlar bir.
Bu köpeklerden neredeyse yani 40-50 tane üretmişimdir Türkiye'ye geldiğimden beri.
Köpek çok sallı.
İşte bu köpeklere sahip çıkıp
Kuyruk muyruk her şey on numara.
Meydancı da yani bu.
Bu ya zamanında bu bayağı bir meşhur şey var yani her yere gittiği yerlerde.
Bu çok meşhur zaten meydanıyla. Biz videolarına yazıyoruz, yorum atıyoruz da hani biz üretiyoruz falan diye. Tabii yani şimdi onun yavrusunu aldıktan sonra o da ürettiği zaman illa yani bizim üretimimiz olmuyor tabii sonuçta. Ama köpek belli yani.
Ya ama bu köpekler ilk başta bunların dedelerini alıp sahip çıkıp üretmeye başlayan 12 sene önce bendim. Bunların dedeleri bendeydi. Sonra bunları ürettim. Bir iki tane kardeşini Çanakkale'ye verdim. Bu iki kardeş de bende kaldı. Bir kardeş, iki kardeş olunca burada köpek koymazdılar. Yani ikisi çok felaket köpeklerin içini açıp parçalayıp boğardılar. Bir kardeşini de Sungurlu'ya verdim badıcılara.
Evet.
Onun oğlu da Akif Metin'e geçti. Akif Metin'deki de çok güzel köpek. Boylu postlu iyi.
Evet.
Bunların soyundan işte o da. Yani başka da birçok yere verdik işte. Verdiğimiz yerlerin sağ olsun bazıları kendi üretmiş gibi şey yapıyor. Bazıları da sağ olsun iyi kötü Serdar'dan aldık diye söylüyorlar yani.
Ya şimdi adam yavrusunu senden alıyor.
Ha, yavrusunu alıyorlar, üretiyorlar yani.
Üretiyor tabii canım yani illa şimdi bizim yavrusu bizden gitti diye.
Ya herkes de öyle ya, bize şey olmaz yani.
Tabii biz de bazen mesela ben şimdi mesela senden aldım kancığı.
Yeter ki verdiğimiz köpekler iyi çıksın yani. Heh.
Tabii kökeni sana dayanıyor ama şimdi ben de üreteceğim onu mesela.
Öyle ya, iyi ürettik.
Ben ürettim diyeceğim sonuçta.
Öyle ya, onda sıkıntı yok. Yani biz önemli o.
Tabii emeğini kim çekiyorsa o, öyle değil mi?
Yani önemli olan bizim verdiğimiz köpekler iyi çıksın. Adam memnun kalsın yani. Köpeğin kötü ya da öyle böyle memnuniyetsizlik bilen aramasınlar yani. Memnun kalsın yeter bize. Bu köpek de yani bayağı kendini ispatlamış köpek.
Aynen öyle.
Davarda olsun, domuz yıkmışlıkları var.
Bilen bilir zaten.
Ha, bu köpeğin domuz yıkmışlığı var.
Pek açık etmeye gerek yok yani. Maçları falan var arkadaşlar. Zaten suratından belli köpeğin.
Bu köpek baksana suratına harita gibi çizim çizim her yeri. Köpek zamanında bu köpek kışın 7 yaşına geliyor yani ikinci ayda.
Kaç yaşında bu şu anda? Evet. Abi de siz.
Ya şu anda da daha köpek dinlenmesini isteyip dinlenmiyor. Alışkın köpek gidip ikide vur.
Tabii canım. Belli yani.
Ya bunu işte üretiyor artık. 2-3 tane dişimiz var. Bir iki tane dişi de emanet arkadaşlar da var. Onlar da üretiyor.
Kuyruğa muyruğa baksana arkadaş. Köpeğe nasıl bu? Bu Akif abideki Akbey'in amcası.
Amcası olurdu.
Bunun ismi de Akbey zaten.
Bunun da ismi Akbey.
Gel. Kulübeye sığmıyor köpek ya. Gel. Gel buraya. Akbey. Gel. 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 Ben biraz çekiniyorum. <laughs> Buna değer biçemezsin değil mi Serdar?
Yok ya, bu köpek bizim vazgeçilmez köpek yani. Herkesin bir...
Hem damızlığımız hem vazgeçilmezimiz. Kurt burt olay var mı bunun hiç?
Valla bu burada her şeye gider yani.
Kurt boğma.
Köpeğin cesaretini biliyorum yani. Tek başına her yere dalan köpek. Domuz yıkmışlıkları var bu köpeklerin. Yani kurda da gider. Kurdu tutup da yıkıp boğup öldürdüğünü görmedik de ama gider. Köpeğin huyunu, her şeyini biliyorum yani.
Aynen öyle.
Öyle geri geri vitesi yok bu köpeğin. Çok sert.
Artık da köpeğin de yaşı da yani 7'ye geliyor. Ya yavrusunu her sefer kendimize yavru ayırıyor 2-3 tane.
Gençliğinde çok can yakmıştır.
Bir türlü nasip olmuyor. Gelen bize ver, bize ver.
Elinde kalmıyor değil mi?
Heh, veriyor.
<laughs>
Bir daha ayırarık diye.
Köpeğin dişini göstersene mi bak. Bak dişinden belli zaten.
Ama şimdi bu sefer nasip olursa valla kendime ayıracağım yani. Dişlere baksana, kırılmış köpek dişi.
Kazma gibi dişleri vardı. Zaten bende var fotoğraf. Önceki halinin fotoğrafları var bende. Arkadaşlar bugün Serdar kardeşimizi ziyaret ettik. O çok meşhur Akbey'ini sizlere de görmek istedik. Biz zaten hep yanındayız. Akif abi de videolarında bahsetti zaten. O Akbey, bu Akbey. İnşallah onları da buraya bekliyoruz. Aşağıda da var bizim köpeklerimiz. Orada da güzel kancığımız var Panter soyundan. Barış abiden gelme. Hatta Barış abiyle de görüşmüşlüğümüz var zaten. <clears throat> Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi günler dileriz. Görüşmek üzere.